Çınar, ne yapacaksın annem?
Ben kedilere yemek.
Kedilere yemek çağır bakalım, gelin.
Yemek. Yemek.
Gelin bak geldiler Çınar. Hadi dök kaplarını annem. Dök anneciğim. Aferin sana. Bravo. Çınar kedileri besliyor. Aferin sana anneciğim ya. Dök hepsini, dök annem.
Oha.
Tamam, yeterli. Çekil kenara. Şimdi yesinler bakalım. Bekle orada. Biraz ileriye git anneciğim. Biraz ileriye git.
Bunu da vereyim mi?
Yok, o verilmez. O bizim kullandığımız tencere. Bak gördün mü Çınar?
<laughs> Kedi.
Sana teşekkür ediyorlar.
Ben bir şey söyleyeyim mi anne?
Söyle anneciğim.
Ben kediler için ağladım.
Kediler için ağladın. Neden?
Çünkü kedilere yemek vereceğim.
Kedilere yemek verdin. Çok mu duygulandın? Ay. Ya bütün çocuklar senin gibi olsa keşke, değil mi anneciğim?
Ben çok iyi. Çok iyi.
Sen çok iyi birisin.
İlçi hayvanı.
Ay bak tencereye gitti Çınar, tencereye gitti. Tenceremizi al bence.
Hı? Yok.
Evet, oraya koy.